Sevgili arkadaşlar, yeni konumuz durgun sıvıların basıncı. Durgun sıvıların basıncı. Durgun sıvılar bulundukları kabın temas ettiği her yere ağırlıklarından dolayı basınç uygular. Kabın tabanındaki 1 metrekarelik bir yüzey seçilirse o yüzeye etki eden kuvvet 1 metrekarelik yüzey alanının üstündeki sıvı ağırlığı kadar olur. Yani buradaki gibi. Ve basınç ağırlık bölü yüzey alan dediğimizde mg bölü A dediğimizde m'i de dv olarak yazdığımızda A'lar buradan giderse sıvıların basıncı basıncın genel formülünden yani F bölü A ifadesinden yararlanılarak özelleşmiş olur ve sıvı basıncı HDG şeklinde de bulunur. Kabın tabanına etki eden sıvı basıncı derinliğe, yoğunluğa ve yerçekim ivmesine bağlıdır. Şimdi bir de öz kütlenin haricinde öz ağırlık dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Öz kütle ile yer çekimesini çarptığımızda karşımıza öz ağırlık çıkıyor. Yani şu ikisinin çarpımı öz ağırlık olduğu için o halde basınç yükseklik çarpı öz ağırlık şeklinde de yazılabiliyor. Bu da farklı bir ayrıntısı arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bir bilgimize. Sıvılar akışkan olduğu için konuldukları kabın yan yüzeylerine de basınç uygular. Kabın yan yüzeyindeki bir noktanın sıvı basıncını hesaplayabilmek için o noktanın sıvının yüzeyine olan yüksekliği alınır. Mesela burada bunun üzerindeki sıvının yüksekliğini alıyorsunuz. Çünkü bunun ağırlığından dolayı yapmış olduğu bir basınç var. Yüzeyine olan yüksekliği alınır. Bu durumda yandaki sıvının K noktasında uygulanan sıvı basıncı aşağıdaki gibidir. Yani H bölü 2 çarpı D çarpı G olmuş oluyor. Çünkü bu noktanın üzerindeki sıvının yüksekliği sıvının yoğunluğu ve yer çekilmesine bağlı olarak değişiyor. Yine Pascal'ın patlak fıçı deneyisi ve gösterisi var arkadaşlar. Pascal yaptığı bu deneyde sızdırmaz bir fıçının üzerine ince ve uzun bir boru düşey olarak yerleştirmiş. Şöyle ince bir boru, tabi ağzını suyla, sıvıyla dolduruyor. Daha sonra bu boru yardımıyla fıçının içinde su doldurmuş. Dolan fıçıya su vermeye devam edildikçe boru içerisinde suyun yüksekliği basıncıyla fıçının patladığı görülmüştür. Yani bir bakıyorsun ince bir boru kullanmış ama yüksekliğe çıkıyor. Çok fazla miktarda boru kullanıyor. Ne oluyor? Yüksekliğinden dolayı yaptığı basınç küçücük gibi gözükse de borunun bir fıçıyı arkadaşlar patlatmış ve Pascal patlak fıçı gösterisi olarak bilinen bu deney ile sıvıların sıkıştırılamayacağını ve basıncın yükseğe bağlı olduğunu göstermeye çalışmıştır arkadaşlar. Yedinci sorumuz, tamamen sıvı ile dolu bir kapta bulunan sıvının kaba uyguladığı basınç ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sıvıların basıncı H çarpı D çarpı G ile bulunuyor. Kabın tabanına inildikçe artar. Evet, kap tabanına doğru inildikçe üzerindeki sıvının yüksekliği arttığı için buradayken buraya geliyoruz, buraya geliyoruz, tabana geliyoruz. Üzerimizdeki sıvının yüksekliği giderek arttığı için artar, doğru.
Yükseklik artıyor çünkü. Yerçekimi ivmesinin daha küçük olduğu bir yerlere götürüldüğünde azalır. Evet, yerçekimi ivmesi azalırsa basınç da azalmış olur. Doğru. Sıvının öz kütlesi arttıkça artar. Evet, sıvının öz kütlesi artarsa doğru orantılı olduğu için zaten hepsiyle doğru orantılı artar. Bu da doğru olur. Yani 1, 2 ve 3 buradaki yazılan bütün ifadeler doğrudur diyeceğiz. 8. sorumuzda düşey kesiti verilen eşit hacim bölmeli kabın içi su ile doludur. Buna göre K ve L noktalarındaki sıvı basınçları PK bölü PL oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K noktasındaki basıncı bulmak istediğimizde bu noktanın üzerindeki sıvının yüksekliği H diyelim bu her bir yüksekliği arkadaşlar. 1H çarpı D sıvı çarpı G diyoruz. L noktasına baktığımızda bu noktanın üzerindeki sıvının yüksekliği açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliğini alıyoruz. Yani 3H çarpı D çarpı G ile bulunuyor. O halde bunları taraf tarafa oranladığımızda 1 bölü 3 oranına ulaşmış oluyoruz. Cevap 1 bölü 3'tür diyeceğiz. 9. sorumuz düşey kesiti verilen eşit hacim bölmeli kap şekildeki gibi S1 yüzeyi üzerine konulur duruyorken tabandaki sıvı basıncı P'dir. Şu an buradaki basıncın P olduğunu söylemiş arkadaşlar. P eşittir H, bu yüksekliğe H dedim. H çarpı D çarpı G'ye eşit olmuş olacak. Şimdi gelelim kap ters çevrilerek S2 yüzeyi üzerine konularak tabandaki sıvı basıncı kaç P olur? S2 yüzeyine koyduğumuzda hemen kabı arkadaşlar altında ters çevirelim şöyle. Şu şekilde ters çevrilmiş halini çizdiğimizde iki bölme sıvıdan oluşuyor. O zaman bir bölme şöyle alttan itibaren dolduruyoruz. Böyle dolacak. Diğer bir bölmede iki bölmeye paylaştırılacak bu şekilde. Ve buradaki yükseklik H bölü 2, buradaki yükseklik H olduğu için tabandaki sıvı basıncı o zaman P üstü diyelim. Yüksekliği ne oluyor? 1,5 H. H. 1,5 H çarpı D çarpı G dediğimizde bakın 1,5 katına çıktığı için 3P bölü 2'lik bir basınç ikinci durumda gerçekleşir olur. Sıvı basıncı kaç P'dir diye sorduğu için 3 bölü 2P'dir diyeceğiz. Şimdi gelelim arkadaşlar durgun sıvıların basıncının özelliklerine. Birinci özelliğimiz sıvı basıncı yüksekliği etkilememek şartıyla kabın şekline ve sıvı hacmine bağlı değildir. Bakın hepsinin yüksekliği H, H, H. Öz kütlesi D olan sıvı farklı şekillerdeki kaplara düzgün kap, ağzı genişleyen, ağzı daralan kaplarımız var. Eşit yükseklikte konulduğunda sıvının kap tabanlarına yaptığı basınçlar eşit olur. Bakın buradaki basınç da HDG, buradaki basınç da HDG, buradaki basınç da HDG'dir. Hepsinin basıncı birbirlerine eşittir. Yani kabın şekline bağlı değildir. 10. sorumuz taban alanları sırasıyla A, 2A ve 3A olan düzgün kaplarda aynı sıcaklıkta eşit yükseklikte su bulunmaktadır. Buna göre kap tabanlarına etki eden su basınçları P1, P2, P3 arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar kap tabanlarındaki su basınçları HDG yardımıyla bulunuyor. O halde arkadaşlar bunların hepsi su olduğu için yoğunlukları aynı. O halde P eşittir HDG idi. H'ları aynı, D'leri aynı, G'leri aynı. Zaten basınç yüzey alana bağlı değil. O zaman bütün basınçlar birbirlerine eşittir. Kap tabanındaki bütün basınçlar birbirlerine eşit olmuş olacak. P1 eşittir P2, o da eşittir P3, doğru cevap olmalı diyeceğiz. Gelelim arkadaşlar ikinci özelliğimize. Sıvı basıncı yüzeye daima dik olarak etki eder. Kap yüzeyinde açılan deliklerden çıkan sıvının yüzeye dik olarak çıkması da basıncın yüzeye dik uygulandığını göstermiştir. Bakın şeklinin gördüğünüz gibi küresel bir yapıya sahip olması, dışarı çıkan sıvıların da dik doğrultuda çıktığını gözlemliyoruz. Sıvının derinliği arttıkça basıncı da artar. Sıvı dolu kapta şekildeki gibi açılan deliklerden çıkan sıvıların hız büyüklükleri farklıdır. Çıkış hızlarına baktığımızda tabandaki basınç fazla olduğu için fazla, sonra ikincisi, sonra üçüncüsü şeklinde sıralanır. V1 büyük V2 V3 olmasının nedeni en alttaki delikteki sıvı basıncının en büyük, en üsttekinin ise en küçük olmasından kaynaklanır. Yine dördüncü olarak şekildeki düzgün silindirik kaba eşit akış hızı sabit olan musluktan sıvı akıtıldığında sıvının yüksekliği kabın şekli düzgün olduğundan düzgün olarak artar. Dolayısıyla kabın tabanına etki eden sıvı basıncı da düzgün olarak artacaktır. Şimdi musluktan sabit debili sıvı akışı sağlanıyor. O zaman yükseklik birim zamanda mesela h kadar arttı, sonra bir h kadar daha, sonra bir h kadar daha. Yani yükseklikteki artış düzgün olduğu için basınçtaki artış da düzgün olacak. Çünkü basıncımız sıvılarda H, D, G yardımıyla bulunuyordu. Yerçekim ivmesi ve sıvının yoğunluğu sabitken yükseklik ne kadar artarsa basınç da o kadar artacak. Doğru orantılı olduğu için de yükseklikteki artış grafiği ile basınçtaki artış grafiği zamanla birbirlerine eşit olur şekilde görüldüğü gibi. Yine kaplarda biriken sıvı kütlesinin değişimi sadece musluğun akış debisine bağlıdır. Debi sabit kalırsa olursa kaptaki biriken sıvının zamanla değişimi düzgün olarak artar. Mesela arkadaşlar 3 farklı kap düşünelim. Birinci kabımız, ikinci kabımız, bu da üçüncü kabımız olsun. Hepsine sabit debili sıvı akıtılıyor. Yani birim zamanda atıyorum 100 cm3 su akıtılıyor. Kabın içerisindeki sıvı kütlesinin zamanla değişimi sorulduğunda hepsi için aynı grafiği söyleriz. Çünkü kütlenin zamanla değişimini soruyoruz arkadaşlar. Basıncın zamanla değişimini sormuyoruz. Burada sıvıyı doldurdukça her saniyede 100 cm3 100 cm3 şeklinde. Burada belki yüksekliğin zamanla değişimi azalıyor fakat su kütlesinin zamanla değişimi arkadaşlar sabit olmuş oluyor. O halde kütlenin zamanla değişimleri her 3 kap içinde eşit. Yani bu şekilde bir grafik veriliyor. Ama arkadaşlar Eğer basıncın, kap tabanındaki basıncın zamanla değişimi sorulursa o zaman grafiklerde değişme gerçekleşiyor. Şimdi bakın kabımız 5. özelliğimizde yukarı doğru az daralan bir kap. Şekildeki tabandan üste doğru daralan kaba akış hızı sabit olan musluktan su akıtıldığında kap yukarı doğru daraldığı için sıvı yüksekliği zamanla daha çok artar. Yani başlangıçta atıyorum H kadar artmışsa sonra 2H kadar, sonra atıyorum 5H kadar gibi artış gerçekleşiyor. Sıvı yüksekliği zamanla daha çok artar. Dolayısıyla kabın tabanını etki eden sıvı basıncının zamanla değişim grafiği çok artacaktır. Şu şekilde başlangıçta az bir artış var. Sonra yükseklik daha çok arttığı için birim zamanda basıncın zamanla artış grafiği yüksekliğin zamanla değişim grafiğinin aynısıdır. Altıncı özelliğimizde bunun tam tersi gerçekleşiyor. Kabımız yukarı doğru daralıyor. Yani yükseklikteki artış giderek yavaşlıyor. Şekildeki tabandan üste doğru genişleyen kaba akış hızı sabit olan musluktan sıvı akıtıldığında kap yukarı doğru genişlediği için sıvı yüksekliği artışı zamanla yavaşlayacaktır. Ve dolayısıyla yani yükseklik artıyor ama artışta azalma var. Başlangıçta 10 artıyorsa sonra 9 artıyor, sonra 8, 7, 5 gibi artışlar yani artıyor. Basınç artacak ama artış yavaşlayan bir artış. Dolayısıyla kabın tabanına etki eden sıvı basıncının artışı zamanla azalacaktır şeklinde böyle bir grafiğe sahip olduğunu, yani kabın şeklinin basıncının zamanla değişimine bir etkisi var. Düşey kesitli şekildeki olan kap sabit hızla su akıtan bir muslukla tamamen dolduruluyor. Buna göre K ve L noktalarındaki sıvı basıncının zamana bağlı grafiğini çiziniz şeklinde sorulmuş. İlk önce arkadaşlar K noktasındaki sıvı basıncının zamanla değişim grafiğini çiziyorum. PK'nın T ile değişim grafiği şeklinde yazdığımızda bakın sabit debili bir musluk var. Yani eşit zaman aralıkta eşit miktarda akıtıyor. İlk önce sıvı burayı doldururken kap ağzı genişleyen yukarı doğru bir kap olduğu için yükseklikteki artış giderek zamanla azalacak. Yani yavaşlayan bir artış gerçekleşecek ilk aralıkta. Sonra sıvımız yan tarafa dolunca arkadaşlar burayı dolarken K noktasının üzerindeki sıvının yüksekliğinde bir değişme olmuyor. Yani basıncımız bu aralıkta sabit kalacak, değişmeyecek. Sonra artık kesiti düzgün olan bir bölümde sıvımız yükselecek. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yükseldiği için düzgün bir artış olacak diyoruz. PK'nın zamanla değişim grafiği bu şekilde olur. Gelelim şimdi L noktasındaki sıvı basıncının zamanla değişim grafiğine. PL'nin zamanla değişim grafiği, bunu da farklı bir renk kullanarak çizmek istiyorum karışmasın diye. Şimdi ilk önce musluktan akan sıvı burayı dolduracağı için belli bir süre L noktasının üzerinde sıvı olmayacak arkadaşlar. Şu ana kadar sıvı gelmedi. Yani başlangıçta sıvı basıncı birinci aralıkta yok arkadaşlar.
İkinci aralıkta artık buradan itibaren buraya akmaya başlayınca sıvının yüksekliği artıyor, basıncı artıyor ama kap daraldığı için üst tarafa doğru basınçtaki artış hızlanan bir artış olacak. İkinci aralıkta basınç hızlanan bir artış. Üçüncü aralıkta da aynen K'da olduğu gibi bu bölmede kap düzgün bir kap olduğu için düzgün bir artış gerçekleşecek. Son aralıktaki basıncın zamanla değişimi de böyle olur. O halde K ve L noktalarındaki sıvı basıncı zamanla değişimleri bu şekilde bir grafiği bize verir. Yedinci özelliğimizde birbirlerine karışmayan sıvıların kabın tabanına uyguladığı basınç sıvıların ayrı ayrı basınçlarının toplamına eşit olur. K noktasındaki toplam sıvı basıncı. Bakın arkadaşlar, bu noktanın üzerinde iki farklı cins sıvı var. Üsttekinin yaptığı basınçla alttakinin yaptığı basıncı topluyoruz. Yani PK H1D1G yine H2D2G şeklinde bir değere eşit olmuş olacak. Üzerinde kaç farklı cins sıvı varsa onların yaptığı basınçlar toplamına eşit olacak. Şimdi kabın şekli düzgün değilse de yapılacak işlem değişmez. Kabın şekli düzgün değilse arkadaşlar bakın bu noktadaki basınç tek bir cins sıvı var arkadaşlar burada. H1 bölü 2 çarpı D çarpı G'ye eşit. P2'ye baktığımızda H1 artı H2 bölü 2 çarpı D çarpı G diyoruz tek bir cins sıvı olduğunda, ama iki farklı cins sıvı varsa arkadaşlar bakın iki nolu yani buradaki bir noktaya yapılan basıncı bulurken üstteki sıvının basıncı HDKG artı alttaki sıvının basıncı H burası H1 mi ne? H1 yazılmış galiba. H1 çarpı DL çarpı G şeklinde bulunur. Yani üstteki sıvının basıncı artı alttaki sıvının basıncı şeklinde bulunacak. Düzgün bir kapta birbirlerine karışmayan iki sıvı varsa P2 basıncı K sıvısının tamamının ağırlığından ve L sıvısının ağırlığının yarısından kaynaklanan bir değere eşit olmuş olur. 12. sorumuz düşey kesiti şekildeki olan kap eşit kütleli birbirleriyle karışmayan K ve L sıvılarıyla doludur. Bakın eşit kütleli demiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. K sıvısının öz kütlesi L sıvısının öz kütlesinin 3 katıdır. Arkadaşlar kütleleri yani K sıvısının kütlesiyle L sıvısının kütlelerini eşit vermiş. Bakın kap düzgün olduğu için bu hacme V dersem üstteki sıvının hacmine 3V diyeceğim. Kütle deve yardımıyla bulunuyordu. O zaman K'nın yoğunluğu çarpı K'nın hacmi diyeceğim ve hacmi de olduğu için L'nin yoğunluğu DL çarpı V diyeceğim. V'm de 3V olduğu için DK bölü DL oranı buradan 3'e eşit olmuş oldu. Yani K'nın yoğunluğuna 3D dediğimizde L'nin yoğunluğu arkadaşlar D olmuş oldu. O zaman K sıvısının öz kütlesi L sıvısının öz kütlesinin 3 katıdır. Doğru. 2. X ve Y noktalarındaki basınçlar oranı Px bölü Py 1 bölü 6'dır. X noktasındaki basıncı buluyorum. Bu noktanın üzerinde tek bir cins sıvı var. L sıvısı. Yüksekliği H, yoğunluğu D kadar L sıvısının çarpı yerçekim ivmesi Px bu. Py'ye baktığımızda iki farklı cins sıvı var arkadaşlar. Üsttekinin basıncını buluyorum. 3H yüksekliğinde D yoğunluklu sıvı var. Artı burada da H yüksekliğinde 3D yoğunlukluğu var. O zaman H çarpı 3D çarpı G diyorum. Buradan da 6H D G çıktı. Oranlarsak bunları birbirlerine 1 bölü 6 çıkar. Yani Px bölü Py oranı 1 bölü 6'ya eşittir ifadesi doğrudur. Sıvılar homojen karışımı sağlanırsa tabandaki sıvı basıncı değişmez. Bunu arkadaşlar şöyle pratik bir yolla bulabiliriz. Kabımız düzgün olduğu için kap tabanındaki sıvı basıncı eşittir sıvının ağırlığı bölü yüzey alandır. Sıvılar homojen karışınca ağırlığı değişiyor mu? Hayır. Yüzey alan değişiyor mu? Hayır. O zaman kap tabanındaki sıvı basıncı değişmez bilgisi de doğrudur. O halde 1, 2 ve 3 buradaki yazan bütün ifadeler doğrudur diyeceğiz.